Doğru akım, elektronların bir iletkenin başından sonuna doğru iletken boyunca akışı şeklinde gerçekleşir. Ayrıca sıfırın üstünde sabit bir pozitif değere sahiptir. Alternatif akımın aksine doğru akım yalnızca bir yönde akar. Doğru akıma verilebilecek en temel örneklerden biri standart kuru pillerdir. Pil, ampul ve anahtar ile kurulan basit elektrik devresi doğru akım ile çalışır. Doğru akımın endüstriyel tesislerde kullanımına örnek olarak elektrikli ekipmanların batarya ile kullanıldığı işletmeleri verebiliriz. Örneğin bu görmüş olduğunuz makineye forklift denir. Forklift, ağır yükleri çatalları aracılığıyla kaldırmak ve özellikle bir araca ya da rafa yüklemek için kullanılan bir çeşit iş makinesidir. Forklift bataryası da aslında bir tür pildir. Batarya tipi enerjiyle beslenen ekipmanlar, bataryalarda üretilen akım tipinin doğru akım olması nedeniyle doğru akım ile çalışırlar.